Hangi isimle anılır? A. Mera, B. Besi, C. Mal, D. Yabani.
Besi hayvancılığı yapılır. Besi diye düşünüyorum. Ve besi son karar.
Büyükbaş hayvanlara mal denir.
Kötü oldu.
Bence de.
Yani henüz ısınamamıştım diyeyim size.
Pekala.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Şöyle buyurun Kardelen. Bin lira kazandınız o hatıra, buyurun güle güle kullanın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Değerli seyircilerimiz, Kim Milyoner Olmak İster dünyanın en çok seyredilen, en çok kazandıran bilgi kültürü yarışması burada sona erdi. Bir sonraki programda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Son kararlarınız hep mutluluk versin size efendim. Çok teşekkür.